Arkadaşlar Ekonomi Ekranı'na hoş geldiniz. Merkez Bankası, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Para Politikaları Kurulu toplantımız var. Tacirler Yatırım Yönetim Kurulu Danışmanı sevgili Mehmet Aşçıoğlu'yla 5 yıldır yaptığımız bu Perşembe günü programlarına geleneksel oldu artık, siz de alıştınız. Başlıyoruz. Mehmetciğim hoş geldin, ne diyorsun?
Hoş bulduk. Ne diyorum? Yani ilk defa bir faiz kararı bundan bir ay evvel çok önemliyken şimdi geldiğinde tabii yine önemli ama piyasa üzerindeki etkisi maalesef başka şeyler sebebiyle sıfırlandı desek herhalde çok yanlış olmaz. Tamamen aynı 19 Mart sürecinde olduğu gibi baktığın zaman siyasetin gölgesi altındayız. Biraz evvel bir mahkeme kararı geldi. O mahkeme kararıyla İstanbul Kongresi için atanan kayyuma güle güle diyenler var. Öbür taraftan onun aldığı kararı diğer mahkeme uygulamadan bu bozulmaz diyenler var. Tam böyle biz, yargı bizim olayımız değil, uzmanlığımız da değil. Acayip böyle sürekli olarak gündem takibi gerektirecek bir ortam yaşıyoruz. Tabii piyasada direkt bundan etkileniyor maalesef. Bu özellikle ekonomideki şu anda akıp giden pazartesi açıklanan orta vadeli program ya da daha önce açıklanan enflasyon rakamı, bugün faiz düşecekmiş. Bir türlü bunu fiyatlayamıyor. Muhtemelen düşeceğiz. 200 baz puan bekliyor piyasa faiz indirimini. Son dönemde piyasa ne istiyorsa onu fazlasıyla yapan, karşılayan, hatta pozitif tarafta beklentileri de aşan uygulamaları var merkezin. Bugün 200'ün üzerinde bir faiz indirimi de açıklayabilir. Bu şunu denemek olur. En büyük korku şu, faiz iniyorken biliyorsun kur korumalı da bitti. Vaat edildiği şekilde kur korumalı mevduat da sonlandırıldı. En büyük korku kur endişesi. Hani faiz inerse kur ne olur? 19 Mart'ta yine ciddi bir şekilde azalan döviz rezervleri tekrar o seviyeye ulaşmakla kalmadı. Tarihi zirvelere de ulaştı. Hala kur rezervde birikim devam ettiği için kur merkezin kontrolünde hareket edebiliyor.
Bugün çıkacak kararda belki 250 baz puanı da görebiliriz. Ama muhtemeldir ki piyasada konsensüs neyse o şekilde hareket edecektir. Yılın sonuna kadarki süreçte de her PPK'da faiz indirimleri devam eder. Çünkü yine yılın sonuna kadar gelecek olan enflasyon rakamlarında neyi hedefliyorsa piyasa o şekilde enflasyon akımı devam edecektir. Dezenflasyonist süreç de devam edecektir. Fiyatlar 2 senede öyle hızlı arttı ki bu yılın özellikle ikinci yarısından itibaren yine fiyatlar bir miktar artmaya devam ediyor ama artış hızı evet eskisi kadar yüksek değil. Zaten dezenflasyonda enflasyonun düşmeye başlaması ve düşerek devam etmesi hikayesi, enflasyon ortadan kalkması değil.
Tabii.
Şu geldiğimiz ortamda daha hızlı olsun, keşke hızlı olsaydı da gerçekten onu hissedebilseydik ama maalesef ancak bu yıl dezenflasyonist süreçteki hız kesme hikayesi hissedilir oldu. Orada bile biraz evvel de dedim, fiyatlar artmaya devam ediyor.
Şimdi benim beklentim de 250 baz puan. Bakalım Merkez Bankası saniyeler kaldı. Ne açıklayacak? 300 olursa da bomba olur yalnız ha, söyleyeyim sana.
Yani yapabilir. Yani 250, 250 tamam.
250 gelmiş galiba.
Eğer 250 geldiyse.
Dur bakayım, bir daha tam netleşmedi. Uğur'tan bir bak sen. Uğur'tan bir teyitleşelim. Ona göre yorum yapalım.
Tabii yayını yapıyorken yayını yaptığım telefona düştüğü için haberler ben göremiyorum.
Tamam. Aynen.
Evet.
Borsa İstanbul'da da tabii bu 250'yi de fiyatladı. Uğur'cum geldiğinde hemen ekrana verirsin sen de. Tam bir teyitleşelim. Evet, 250 diye diye izleyicilerimizden de geldi.
Evet, yani
Evet, 250.
konsensüs diye söylenen şeyin bir miktar üzerini dener sözümüz böylelikle gerçekleşmiş oldu. Burada tabii ki biz hep şey konuşuyoruz Sami. Tasarruf sahibinin parasına lirada ödenecek faiz de temel sıkıntı çok ciddi fonlamayla yürüyen şirketlerin durumu. Fonlama maliyetlerini hepsi neredeyse tamamına yakını kredi kullandığı için mevcut ortamdaki yüksek faiz artırıyor. Geçti. İç borçlanmada ödenen faiz de tabii ki bütçe dengeleri şaştığı için şaşan dengeler özellikle vergilerde artış, cezalarda artış ve benzeri unsurlarla dengeleniyor. O tekrar dönüp halka yük oluyor. Yani parası olan veya olmayan fark etmiyor çünkü vergiyi herkes ödüyor. Öyle veya böyle, çünkü dolaylı vergi daha çok Türkiye'de konuşuluyor. O nedenle de tabii özellikle enflasyonun düşmesi bu manada önemli.
Enflasyon düştükçe başta iç borçlanmadaki devlet kamu yükü azalacağı gibi şirketlerin de yükü azalacak.
Hı hı.
Bu aslında ortak menfaat olacak ama işte maalesef sarmal bir kere başladığında hemen ha deyince olmuyor o iş. Yumurta bakıyorsun, bunu şey yapıyorlar, dalga geçiyorlar ya, yumurta iyi bir örnek çünkü onun fiyatını sürekli tükettiğim için takip edebiliyorum. Bir bakıyorsun rafta bir fiyata düşmüş, işte 15'lisi 30'lusu tanesi. Bir ay bir önceki aya göre düşük seyrediyor. Neyse o ay öyle kaydını yapıyorsun. Sonra ertesi ay bir bakıyorsun hop fiyat yükselmiş. Fiyat artık gitgeller yaşıyor ama her düştüğünde ayrı bir fiyat kaydı, her yükseldiğinde ayrı bir fiyat kaydı oluşuyor. Yükselişleri de az olmuyor. %20-25 zıplıyor. Efendim neymiş? Kuş gribi sebebiyle Amerika dünyadan Türkiye'ye dair ciddi yumurta ithalatında bulunuyormuş. Sebep de buna yaslanıyor. Aynı talebin artması ve da ilave talebin fiyatı artırdığı gibi rafta ticaretini yapan da fiyatı artırdığında cebine daha çok para giriyor ya. Bazen fiyatın belirleyicisi o da olmak istiyor. Bahane çok nasıl olsa. Kur arttı, bahane olur. Petrol fiyatları arttı, bahane olur. Her zaman bahanesi var. Tabii bundan direkt olarak negatif etkilenen tek kitle nihai tüketici, yani vatandaş bizler oluyoruz. İnşallah hesap edildiği üzere gerçekten fiyatların artış hızı daha da hızlanarak düşmeye devam eder. Bu da en sonu ortak fayda, ortak menfaat olacaktır.
Peki borsadaki şu anki durum nedir? Mahkeme kararına negatif bir şey daha henüz yansımadı piyasalara. Yani pozitif fiyatladı şu anda. Bir de bu faiz indirimi 200'ün üzerinde gelince borsa muhtemelen şu anda başta bankacılık olmak üzere ne durumda diye bakarsak ne söyleriz?
Pozitif fiyatladı. Ben şimdi buradan takip ediyorum. %1.30'a kadar yükselmişti.
Hı hı.
0.60'a yarısını geri verdi. Sana öyle söyleyeyim. Sen izleyemedin. Pozitif fiyatlayamadı. <laughs> Önce fiyatladı, sonra geri verdi. Çünkü tekrar söylüyorum, biz istediğimiz kadar ekonomiyi konuşuyor olalım. Şu an Türkiye'deki özellikle siyasi gerilimler başta borsa olmak üzere daha belirleyici. Burada kur evet daha az etkilenen, çünkü fiyatın belirleyicisi konumunda hakim olan merkez şu an. Ama iç borçlanma senetlerinde yabancının son dönemde aldığı pozisyona rağmen biz bu gerilim ortamı oluşmadan evvel 39'un altını test etmiştik. Kısa vadeli gösterge tahvilin faizinde. Şimdi bak ben sana söyleyeyim. Bu arada iyileşmiş hali. Şimdi faiz indirimi de geldi ya, ne olduğunu söyleyeceğim.
Evet.
Bugün bu faiz indirimiyle pozitif etkilendiği halde %40.62'deyiz hala. Hala bu daha önce test ettiğimiz iyileşme seviyesinin 1.6, %1.6 üzerindeyiz. Zamana bağlı, bu da faizler indikçe, ortam soğuruldukça tabii ki aşağı gelecektir. Bu şu anki durum. Hep anı konuşuyoruz mecburen. Kısa vadede o andan etkileniyoruz. Ama dediğim gibi daha çok bizi şu an etkileyen şey bence bu siyasi ortam ve siyasi ortamdaki belirsizlik. O olmasa da keşke bugün bu faiz indirimi ile farklı şeyleri konuşuyor olsaydık. Borçlu şirketler için tekrar söylüyorum, önemli faizin indirim sürecinde devam etmesi. Ama PPK'da inen faizin piyasa faizine yansıması, özellikle kredi faizlerine yansıması önemli. Bu gecikmeli oluyor. Yılın sonuna kadarki süreçte faiz inmeye devam eder de yılın genelindeki ortalama faiz yükü şirketlerin %20 kadar azalırsa 2026 için onların karları için farklı konuşuruz. Ama o hesaplar hep sonra yapılacak. Üzgünüm ki şimdi ortam bu. Seçime yaklaşırken ortam nasıl olacak ben onu kestiremiyorum bile. Ve gün geçtikçe 2026'ya girdiğimizde hadi bir bakacağız, seçim artık kapıya dayanmak üzere. Çünkü süre giderek azalıyor olacak. O tabii o zaman konuşulacak mesele olacak ama en azından enflasyonun düşmesiyle inecek olan faizin borçlu şirketlere muhakkak faydası olacak. Çok borçlu şirketler için rahatlatıcı etkisi de tabii ki bilanço karlılığında dikkat çekecek. Gelir tablosunda ayırdıkları faiz gideri düştükçe, gider azaldıkça karlılıkları 2026'da muhtemelen yükseliyor olacak. İnşallah böyle olur.
İnşallah Mehmetciğim, çok teşekkür ediyoruz. Tadında bir borsa, yine aynı şekilde tadında bir PPK programı yaptık.
Ben teşekkür ederim.
Borsa etkilerini de konuştuk. Kolaylıklar gelsin.
Sana da kolay gelsin Sami.
Salı günü akşam klasik bizim ayda bir yayın günümüz var zaten arkadaşlar.
Kolay gelsin.
Allah'tan bir hastalık olmazsa salı akşam buluşmak üzere.
İnşallah görüşmek üzere. Ölmez sağ kalırsak görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Sağlıcakla.
Bay bay.
Sağ olun. Abi.